Merhaba çocuklar, ben Sümeyya Avcı. 4. sınıflar için matematik dersinin 6 basamaklı sayılar konusunu anlatacağım şimdi sizlere. Hazır mı kağıt kalem? Hazır. Masa başındasınız değil mi? Evet, tam derse hazır öğrenciler gibisiniz, harikasınız. Teşekkür ediyorum beni can kulağıyla dinlemek için karşımda bekleyen bütün güzel çocuklarıma. Evet, şimdi 6 basamaklı sayılar dedik. Basamak kavramını çok güzel öğrendiğinizi biliyorum. Bölüğü de öğrendiniz değil mi? Bölük. Hani binler bölüğü demiştik. Hatırladınız mı? Hatırlayamadınız mı? Evet, 4 basamaklı sayılar videomuzu izleyerek bölük kavramında ne demek istediğimizi öğrenebilirsiniz. 5 basamaklı sayılarla da bir önceki videomuza bir göz atmak isteyenler varsa, tekrar etmek isteyenler varsa onu da izleyebilirler. Şimdi geçelim 6 basamaklı sayılar videomuza. 6 basamaklı sayılar adı üstünde 6 tane basamağımız var. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet çocuklar, bakın 6. Ortadaki boşluğu görebildiniz mi? Evet, görebildiniz. Bu taraf birler bölüğü, diğer taraf binler bölüğü. Buraya kadar tamamız. Şimdi üzerlerine rakamlar koyalım. Bu sefer kolay olsun. Hadi hepsine 1 koyalım. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. 1, 1, 1, 1, 1, 1. <laughs> Evet. Şimdi birler basamağındaki 1, 1 diye okunur. 1. Onlar basamağındaki 1, 10 diye okunur. 10. Yüzler basamağındaki 1, 100 diye okunur. Bakın 1, 10, 100. Binler basamağındaki 1, 1000 diye okunur. 1000. On binler basamağındaki 1, 10.000 diye okunur. 10.000. Ve geldik şimdi öğreneceğiniz yüz binler basamağına. Yüz binler basamağındaki 1 de 100.000 diye okunur. Evet, bu rakamla yazdığımız basamak değerlerini isterseniz yanına yazıyla yazalım. 1, 10, 100, 1000, 10.000, 100.000. Gördünüz mü çocuklar? Şimdi sadece birleri silip 2 yazalım. Hepsine 2 yazdık. Yukarıya da hep 2 yazdık. Şimdi hemen yanına yazıyla gerçek değerlerini yazalım. 2, onlar basamağındaysa 10, 20. 20, yüzler basamağındaysa hani kasalarla vardı ya elmalarımız, 100, 200, binler basamağındaysa kasaları ne yapmıştık? Kamyonete yüklemiştik. Bir kamyonette 1000 ise iki kamyonette 2000 olur. Evet, görsellerde de görüyorsunuz zaten. 2000 diye okuduk 2'yi. 20.000. Bu kamyonetleri tırlara yüklediğimizi düşünelim. 10 tane kamyoneti bir tıra yükledik. 10.000. 2 tane tıra yükledik. 20.000. 20.000. Şimdi geldik 200 bin. 200 bin de herhalde tıra yükleyemeyiz. 10 tane tırı bir gemiye dolduralım. 10 tane tırı bir gemiye doldurduk değil mi? Bir tırda ne kadar elma vardı? 10 bin. Bir gemide ne kadar elma olur? 100 bin. İki gemide 200 bin. 200 bin elma. İkileri bu şekilde okuduk. Sildik diyelim. Hepsini 3 yaptık. Cevapları siz yorumlara yazabilirsiniz. 4 yaptık. Yine cevapları yorumlara yazabilirsiniz. 5, 6, 7, 8, 9 diye değiştirebiliriz bunları. Anlıyor musunuz çocuklar? Geldik sıfıra. Şimdi sıfırı da bu 5 basamağa yazabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 0, 0, 0, 0. Ama en baştakine yazamayız 6 basamaklı diyorsak. 6 basamaklı diyorsak en baştakine 0 yazamayız. Hangilerini yazabiliriz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bunları yazabiliriz. Bu rakamlarımızdan başka bir şey yazamayız. Ama 0'ı ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'u diğer kalan basamaklara yazabiliriz. Değişik sayılar oluşturabiliriz. Şimdi neyi öğrendik çocuklar? 6 basamaklı sayıları okumayı öğrendik. Nasıl okuyacağımızı öğrendik. Fakat 4, 5, 6 basamaklı sayıları basamaklarına, bölüklerine ayırmayı öğrenmedik. Basamak değerini ve sayı değerini öğrenmedik. Bu ders sizlerle onu da öğreneceğiz çocuklar. Şimdi başlayalım isterseniz. 4 basamaklı bir sayı yazalım Ergin öğretmenim. 3345. 3345 sayısını haydi gelin basamak değeri ve sayı değeri yönünden inceleyelim. Basamak değeri nedir? Sayı değeri nedir? Hatırlamak için bir önceki videolarımıza bakabilirsiniz. Ama gelin burada tekrar anlatalım size. Şimdi 3345. Nereden başlayacağız basamak ve sayı değerlerini anlamaya? Son basamağımızdan, yani en küçük basamağımızdan, birler basamağımızdan 5 dedik. 5'in altına bir ok çektik ve 5 yazdık. 5 diye okuyoruz. 5, 5. Rakam olarak neydi o? 5. Evet, yazıyoruz. Sayı değeri 5. Hemen yanına basamak değeri 5. Gördünüz mü çocuklar? Hem sayı değeri 5 hem basamak değeri 5. Şimdi geldik onlar basamağına. İndirdik. Şimdi bu ne? 4. 4. Değil mi? Ama nasıl okuyoruz? 40. Hangisi sayı değeri? 4. 4 sayı olarak değeri. Yazıyoruz. 4. Basamak değerini yazalım şimdi. 40. Neymiş basamak değeri? 40. Şimdi yüzler basamağına geliyoruz. 3'ün altından bir ok çektik. Yazıyoruz. 3. Sayı değeri neymiş? 3. Rakam olarak 3. Sayı değeri de 3. Ama yüzler basamağındaysa ne diyoruz? Basamak değeri 300. 300. 300. Şimdi geldik 3000 indirdik. 3. Yine 3 bakın. Sayı değeri 3. Yukarıdaki gibi sayı değerinde bir değişiklik yok. Aynı rakamı yazıyoruz. 3. Fakat binler basamağında olduğu için basamak değeri 3000. Basamak değeri 3000. Şimdi çocuklar bir göz atalım tablomuza. Sayı değerlerinde yanlarında hiçbir sıfır falan eklemeden yazdık mı? Yazdık. Bakın hepsi de aynı. Fakat basamak değerlerinde birler basamağındaysa 5 dedik. Onlar basamağındaysa 40 dedik. Yüzler basamağındaysa 300 dedik. Binler basamağındaysa 3000 dedik. Sevgili çocuklar, şimdi 5 basamaklı bir sayı alalım Ergin öğretmenimizden. Tahtaya yazdı. 5 basamaklı sayımız. Kaçmış bu? 52.034. Hadi bakalım. 4'ün altına çizgimizi çektik. Sayı değeri yazdık. 4. Sayı değeri 4 değil mi? Şimdi basamak değerini yazalım. Yine 4. Neden? Birler basamağında olduğu için. Birler basamağı yazısı kırmızı renk olsun Ergin öğretmenim. Evet, dönüştürdük. Şu anda birler basamağındayız. Kırmızı lambamız yandı ve 4. Sayı değeri de 4. Basamak değeri de 4. Şimdi 3 altına çizgi çektik. Sayı değeri 3. Sayı değeri 3. Ama hangi basamakta? Onlar basamağında. Yansın onlar basamağımızın kırmızı lambası. Onlar basamağındayız. 3'ü 3 diye okumayız. Basamak değeri nedir? 30. Yazalım. 30. Çok güzel. Şimdi 0. Yüzler basamağımızın lambası yanıversin. 0. Okumuzu çektik. Sayı değeri yine 0. Sayı değeri değişmiyor biliyorsunuz. 0. Basamak değeri olmayan bir şey 0. Basamak değeri de 0. Yüzler basamağında 0 100 diyemeyeceğimize göre 0 diyoruz. 0 100 ne demek? 100 yok demek. 0 100. 100 yok. 100 yoksa orası 0. Binler bölüğüne geçtik bakın. Binler bölüğünün binler basamağındayız. Binler basamağından ok çektik. 2. Sayı değeri 2. Basamak değeri 2000. 2000. Bakın 2'yi yazdık. 3 tane 0 attık. Niye? 2'den sonra 3 basamak var. O yüzden 2000. Binler basamağı bu şekilde. Geldik 10 binler basamağına. Kırmızı lambamız yansın. Kırmızı lambamız yandı. 10 binler basamağı indirdik. Sayı değeri 5. Sayı değeri neymiş? 5. Ama basamak değeri 50.000. 50.000. Neden 50.000? Çünkü 10 binler basamağında. 10, bakın 50, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 diye okuyoruz. Ama binler olduğu için sonuna 1000 ekliyoruz. 50.000. 50.000. Binler bölüğünde 10 binler basamağındayız değil mi çocuklar? Peki bir sonraki basamağımızı öğrenmek için bu tarafa 6 basamaklı bir sayı yazalım. 6 basamaklı sayımız geldi. 238.327.
238.327. 7'ye indirdik. Sayı değeri 7. Basamak değeri 7. Çünkü 7 birler basamağında. 27 dediğimiz zaman 2 onlar basamağında, sayı değeri 2, basamak değeri 20. Şimdi yüzler basamağı indirdik. Sayı değeri 3, basamak değeri 300. Çünkü yüzler basamağında, binler bölüğünde olmadığı için sonuna bin falan demedik. 300. 300. Eğer binler bölüğünde olsaydı aynısı 300 bin derdik. Ama binler bölüğünde değil. 300. Şimdi geldik binler basamağına. Binler bölüğünün binler basamağına. Anlaşıldı mı? Devam edelim. İndiriyoruz. 8. Sayı değeri 8. Basamak değeri ise 8000. 8000. 8'den sonra 3 sıfır var. O yüzden 8000. Evet. 10 binler basamağı. 10 binler basamağından bir ok çektik. 3. Yine 3 bakın. Sayı değeri 3. Basamak değeri ise 3'ten sonra kaç sıfır var? Binler basamağının sıfırı, yüzler basamağının sıfırı, onlar basamağının sıfırı ve birler basamağının sıfırı diye düşünecek olursanız ne diyoruz? 30.000. 30.000. Bu kadar kolay. Geldik şimdi yüz binler basamağına. Yüz binler basamağı. Bakın kaç tane yüz bin var? 2 tane yüz bin var. İndirelim. Sayı değeri 2. Sayı değeri 2. Basamak değeri ise 200.000. 200 binden sonra kaç basamak var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5 sıfır atıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 200.000. 200.000. Evet sevgili çocuklar, basamak değeri ve sayı değeri bu kadar kolay. Bölükleri anladınız. Hemen tahtayı bir temizleyelim. Şöyle kısa bir özet geçelim. Birler bölüğü ve binler bölüğü olarak iki hanemiz var şu anda. Birler bölüğünün içerisinde 3 basamak var. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı. Binler bölüğünde de yine 3 basamağımız var. Binler basamağı, on binler basamağı, yüz binler basamağı. Şimdi 2 bölük var, 6 basamak var. Fark ettiniz mi? Çok güzel. Şimdi buraya bir sayı yerleştirelim. Evet, yerleştirdik. Bunların sayı değerlerine baktığımız zaman hepsinin sayı değeri nedir? Evet, altta gördünüz. Sayı değeri bu kadar kolay. Peki basamak değerlerini görmek istersek basamak değerlerini sığdırmakta biraz zorlanacağız. Ergün öğretmenim sayının arasını şöyle kocaman aç bakayım, o Kutuların arasını iyice aç. Sıfırları sığacak şekilde açtın mı? Açtın, güzel. Evet, şimdi basamak değerlerine göre sıfır ekleyerek aynı sayıları yazalım. Gördünüz mü tahtayı? Harika değil mi? Evet çocuklar, sayılar bu şekilde bölüklere ve basamaklara ayrılıyor. Ve bu bölükler ve basamaklar tahtada yazıldığı şekilde adlandırılıyor. Konuyu güzel bir şekilde anladığınızı düşünüyorum. Anlamadığınız yerler varsa yorumlara yazarsınız. Bir dahaki anlattığım derste bütün bu detaylara değinirim. Mutlu kalın, esen kalın. 4, 5, 6 basamaklı sayıları, birler bölüğü ve binler bölüğünü çok güzel öğrendiğinizi düşünüyorum. Ayrıca ne öğrendiniz? Yazmayı, okumayı, rakamla yazmayı, yazıyla yazmayı. Yazıyla yazılanı rakama çevirmeyi, rakamla yazanı yazıya çevirmeyi öğrendiniz. Bu öğrendiklerinizi hiçbir zaman unutmayın. Çünkü matematik hayatınızda her zaman var olacak. Mutlu kalın, kendinize iyi bakın çocuklar.